Ortamlar, mesela evler çok tehlikeli, özellikle ev içerisinde
Ankara Şehir Hastanesi Acil Tıp Kliniği eğitim görevlisi olan Bilim Kurulu üyesi Doçent Doktor Afşin Emre Kayıpmaz, son zamanlarda gündemde olan ve karantina sürecindeki kişilerin acil durumlarda ne yapması gerektiği hakkındaki spekülasyonlar hakkında konuştu.
geçmiş durumda bir gün içerisinde. Bunun dışında asemptomatik pozitif kişilerin olduğunu da düşünürsek aslında virüsün ne kadar
Kış aylarının gelmesiyle kapalı alanlarda bir araya gelenlerin daha da arttığına dikkat çeken Kayıpmaz, bu alanlarda mutlaka maske ve mesafe kurallarına uyulması gerektiğini kaydetti.
ülkemizde de artık günlük tanı konan hasta sayısı altı bini geçmiş durumda bir gün içerisinde. Bunun dışında asemptomatik pozitif kişilerin olduğunu da düşünürsek aslında virüsün ne kadar hızlı yayıldığını da anlayabiliriz. Burada e, önemli olan e, mümkün oldukça kış aylarında, çünkü kapalı ortamlarda daha çok vakit geçiriliyor, mümkün oldukça görüşmelerin süresini kısaltmak. Ev ziyaretlerinin zaten bu dönemde olmamasını tavsiye ediyoruz. Zorunlu bir ev ziyareti yapmak gerekiyorsa da burada ziyaret ettiğimiz veya işini gördüğümüz büyüklerimizle teması en az sürede tutmalıyız. Siz maskeler takılmış dahi olsa kötü havalandırılmış kalabalık bir ortamda uzun süre kalırsanız, örneğin iki saat yerine dört saat kalırsanız veya kırk beş dakika yerine doksan dakika kalırsanız, burada da sizin pozitif bir kişiden hastalığı kapma şansınız var. Ondan dolayı kış aylarında mümkün olduğunca kişiler arasındaki fiziki mesafe ev içerisinde de korunmalı.
Covid on dokuz testi pozitif çıkan her bireyin yakın temaslarıyla birlikte karantinaya alındığını belirten Kaymaz, eğer karantina süresi içinde hasta kişi ya da temaslarında acil müdahale gereksinimi duyulan bir durumda kişilerin korunarak acil servise gitmelerinin karantina ihlali olmadığını söyledi.
Pozitif bir kişinin, bu hasta da olabilir, asemptomatik de olabilir, temaslıları da, yani yakın temaslıları da aynı evde yaşadığı kişiler de karantinaya alınıyor biliyorsunuz. Burada takipler de gerçekten aile hekimlerimizin çok büyük emekleriyle sürdürülüyor. Bu esnada eğer bu kişilerde hastalık, hastalığa bağlı veya hastalıktan bağımsız karantina süresince herhangi bir acil durum gelişirse, ne gibi? Mesela göğüs ağrısı gibi, nefes darlığı gibi, bilinç bulanıklığı gibi, kolda bacakta güçsüzlük gibi veya herhangi bir travma gibi gelişirse, onların hastanelerin acil servislerine başvurması durumunda evden çıkmaları karantina ihlali olarak sayılmamaktadır. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Burada kendi imkanları olanlar, araçları olanlar maskelerini takarak e, sağlık kuruluşlarına başvurabilirler. Zaten sağlık kuruluşlarından aldıkları durumu bildirir raporla da bunu belgelemiş olurlar. E, trafikte ya da yapılan denetlemelerde e, bakılması halinde bu belgeleri ibraz ettiklerinde herhangi bir cezai yaptırımla da karşılaşmazlar.